Merhaba dostlar, Mars günündeyiz bugün. Ay gece yarısı Kova burcuna geçiş yaptı. Bu geçişle birlikte önce Jüpiter'e, ardından Venüs ve ardından Güneş'e iyicil açılar yaparak gün genelinde pozitif enerjiler yaymaya devam edecek. Ay öğleden önce Saudüzzabih, öğleden sonra Saudbela menzilinde olacak. Saudüzzabih menzili Oğlak'ın son, Kova'nın da ilk derecelerinde zaten bu öğleden önce gerçekleşecek. Saudüzzabih genel olarak bedelli duraklardan bir tanesiydi. Ama Saudbela o şekilde çalışmıyor. Toplumda, toplum yararına, toplumla ilgili durumlarda faydalı, bireysel durumlarda faydasız bir menzilden bahsediyoruz. Yani tek başınıza bir şeyi yüklenmek yerine grupla halletmeye çalışırsanız bu durak sizin için çok uygun bir durak olacak. Ay Kova burcunun özgürleştirici ve yenilikçi arayışı içerisindeyken kapanan faza doğru hareket ediyor. Bu fazla birlikte üzerimizdeki ağır yüklerden arınma, sorumluluklarımızı bir gözden geçirme, aynı zamanda yenilenme sürecinde olduğumuzu gösteriyor. Bugün bir devrim yapalım. Tek başımıza üstlendiğimiz görevleri paylaşalım.